Merhabalar.
Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başakşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Başakşehir Belediye Başkanı Sayın Yasin Kartoğlu'nun selamlarını getirdik size. Siz değerli büyüklerimizi ziyaret etmek için geldik.
Aleykümselam. Başkana çok selam bizden, sağ olsunlar. Çok güzel hizmet ediyorlar.
Hoş geldiniz.
İyi, Allah iyilik versin. Çok iyi gördük sizi.
Allah razı olsun sizden de.
Ufak bir hediyemiz var size. Başakşehir Belediye Başkanımız Sayın Yasin Bey'in selamı var çok size.
Yani çok, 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 çok söyle, çok selam söyle.
Aleykümselam.